Çekiyor mu ya?
<laughs>
Makyajımı tazeleyeyim de öyle çek.
Ha, tazele. Sonbahardayız. Aşağıda hava çok sıcak değil ama yukarıları seviyoruz. Kaçtık yine yukarılara bir yerlere. Yaylalardan birindeyiz. Buralarda yayla çok. Güzel bir piknik alanı bulduk. Yanımızda çuğ getirmemiştik. Yosunlar bize çuğ atmış burada.
Ne? Örtü mü?
Örtü işte bak. Yosundan örtü. Piknik alanı. Anne de aşağıda fotoğraf çekiyor. Yapraklar dökülüyor. Sonbahar. Kışa az kaldı. Ne yapıyorsun?
Örtü yapıyorum üstüne.
Ne örtüsü?
Yaprak.
Ne güzel değil mi? Her yer yaprak dolu.
Evet.
Hı?
Aa bak ayaklarımı yuttu.
Yuttu mu?
Bak. Bak. Kar gibi.
Evet.
Benim adım Orman. Şebnem Ferah'ın şarkısı geldi aklıma. Örtü yaptım yapraklardan. Bir tane yürüme parkuru bulduk. Bakalım nereye gidiyor bu yol. Bir parkur buldum galiba.
Ne?
Parkur buldum galiba.
Go.
Ne buldun?
Yürüme parkuru.
Ha. Dallar ne kadar ilginç şekillenmiş yerden çıktıkça. Çok fantastik görünüyor özellikle ışığa doğru bakınca. Aa, burada parkur varmış gerçekten.
Yürüyeyim bakalım.
Karşıdaki ağaç ne kadar güzel olmuş. Kökünden başlıyor.
Evet.
Baykuş yuvası var üstünde ağacın.
Neredeymiş baykuş yuvası?
Bak kocaman bir göl.
<laughs>
Baba dur.
Aa bak.
Oluyor mu baba?
Ne o?
Tohumlarını buldum.
Neyin?
Ağacın.
Tohum mu? Ne tohumu ya? Yukarıdaki ağacın.
Doğru tahmin et. Ya da benzer bir şey.
Bakayım.
Öyle açılmış.
Olabilir.
Tohum.
Çok güzelmiş burası. Yürüyüş yapmak için. Tamamen doğal. Anne yine takıldı bir şeylere.
Hı. Gel biz gidelim.
Şu ağaç ne kadar güzelmiş.
Ne?
Şu ağaç ne kadar güzelmiş dalları.
Annemsiz gidelim. Parkur burada bitiyor bak.
Bitmez o.
Ama dışarı diyemem.
Yol burada ikiye ayrılıyor.
Ne?
Bu taraf mı, bu taraf mı? Anne gelsin o karar versin.
Ada çaylarını gördünüz mü?
Gördük, yukarıda da var adaçayı.
Bir sürü ada çayı var. Bir de değişik bir tür orman şeyi var, sarmaşığı. Yıldız gibi böyle sarı sarı benekli. Kenarda çiğdem dolu, fark ettiniz mi?
Hı hı.
Ada çayı dolu.
Nerede o benekli?
Arkada bir yerde gördüm.
Bize gösterebilir misin? Böcek miydi?
Yok.
Neydi?
Şu ağacın üstüne çıkmak istedim niyeyse.
Bak çiğdemlere. Yürüyüş yolunun kenarları hep çiğdem dolu.
Hangisi? Aa, biz onu görüyoruz.
Ah yavaş.
Sıra bende.
Bayağı da sağlam bir ağaç.
Tam ağaç ev yapılırmış oraya.
Kesinlikle katılıyorum. Tam bu baba böyle rehber etmiş.
Evet. Altından çekil, altından çekil.
O kadar yüksek.
Korkuyor musun? Ben bile atladım vallahi.
Geriye bak. Geriye bak.
Hı. En iyisi ne oldu?
Aa, ayağım da yetişmiyor.
İyi düşündün ama. Baban düşünemedi onu, sen düşündün.
Baba.
Ayağım dolu yetişmiyor. Düşünsene olacak bacak kısa. Yani.
Ama kabul etti sonuçta yardım gerektiğini sonrasında. O da bir şeydir. Tebrik ederim. Nereye çıktın? Demin olduğun dalı gösterir misin bana? Hangisiydi sence? Ne kadar yüksek orası?
Buraya da
Yok.
Çok. <laughs>
Neden gidiyoruz?
Nasıl bir duyguymuş? O kadar yükseğe çıkmak. Daha önce hangi ağaçlara çıkmıştım? O kadar yüksek miydi?
Bizim küçük ormandakileri.
Ne oldu eline?
herhalde.
Yardım ister misin?
Ne bunlar?
Yabani tohumlar.
Belki merhaba.
Ne güzel kokuyor.
Tohum keseleri kurumuş.
Ada çayı tohumu.
Biz de Adaçayı'ndan birkaç tane tohum kesesi aldık. Zarar vermeden de birkaç tane yaprak topladık.
Bakın.
Hadi bakalım.
Yabanda en önemli şey bu.
Bakın.
Buradan mı girmiştik biz?
Biraz daha ileriden bir tane sopa var. Sopadan iki adım sonra. Sağda sopa var.
Ha.
Benimkilere bakın.
Neymiş seninki bakalım. Neymiş bu?
Ada çayı.
Ne için topladın?
Yemekler, kremler ve şeyler. Küstüm.
İyi bakalım.
<laughs> Şunları koyayım da.
<laughs>
Kokusu benim anne.
<laughs> Adaçayının da kokusu başka güzel ya. Çok seviyorum kokusu.
Yemeğin de kokuyor bak.
Ada çayını. Ada çayı kokusundan kendinden geçmiş bir Yasemin yakaladım az önce.
Ağzında kaldı.
<laughs>
Uyuşturucu olmuş gibi.
Ah, ada çayı da çok güzel.
Hadi.
Ah, kafası çok güzelmiş. <laughs>
<laughs>
Bizimki de böyle bağımlı işte.
Ama çok güzel kokuyor.
Oh, bir de biberiye olsaydı yanında.
Yabanisi daha da aromatik.
Ada çayının üstüne cila olsun diye bir biberiye çekeceksin.
Niye güzel kokmuyor mu?
Tertemiz. <laughs> At bakalım hadi ne yapacaksın?
Onları önce koysana, yerine koyma. Bir vadideyiz. Vadinin bu tarafına tamamen sis çöktü güneş batarken.
Şuradan dağın ucundan yavaş yavaş başlıyor açılmaya. Bu tarafa daha sis gelmedi. Çok ilginç görünüyor. Aşağısı tamamen sis kaplı.
Günü batırdık. Güneş battı. Batmak üzere.
Daha atmadı.
Batmak üzere ama. Güzel bir poz yakaladı herhalde. Herhalde güneşi çekiyor.